Ben ve iki tane daha arkadaşım İstanbul Maltepe Yemeksepeti Banabi deposunda çalışmaktayız. Daha doğrusu çalışıyorduk. Bayramın ilk günü çalışma esnasında mahallemizde bulunan bir küçük kız çocuğu yanımıza gelip bir şeyler söylemek istediğini ama utandığını, söyleyemediğini beyan etti. Bunun üzerine kız çocuğuyla biraz konuşup onu ikna ettikten sonra kendisi aynı depoda bulunan isimli şahıstan taciz ve tacize yönelik şeylerden bahsetti. Bu bahsettiği şeyler isimli çocuk, bu çocuk 25 yaşında, dediğimiz kız 14 yaşında. Bundan sonra çocuğu depoya çağırdık. Çocuğa videoyu izlettik. Videoyu izlettiğimizde utandı, sıkıldı böyle. Yani bir suçluluk duygusu hissettirdi. Bundan sonra paniklemeye başladı bu. Kaçmaya falan çalıştı. Bu videoları bölge müdürüne, supervisor'a, depo müdürüne falan gösterdim. Bu şahıs böyle böyle bir işlem, böyle böyle bir şey yapmıştır. Bilginiz olsun diye. O bölge müdürü daha geldi. O da dükkan içerisindeki kamera kayıtlarını izledi. Ve bu çocuğun daha önceden de bu kızla beraber çok zaman geçirdiği, kamera açılarının görünmediği yerde uzun süreler kaldığı, bize 3-4 gün uzaklaştırma verdiler. Bizi 25. 2. maddeden işten çıkartmak istediklerini ama 25. 2. maddeden işten çıkartılırsak adil sicil kaydımıza işleneceğini, daha sonraki iş hayatlarımızda bu bizim önümüze çıkacağını, önümüze çıkmaması için istifa etmemiz istendi. Çok baskılı bir şekilde videoyu silmemi istediler. Ben videoyu silmeyeceğimi söyledim. Yemeksepeti bu sefer bize farklı bir kağıt imza atmaya çalıştılar. Ama o kağıtta yazılanlar şunlardı arka sayfasında, nüshasında. Herhangi bir hakkım kalmamıştır. Tüm haklarımı aldım. Bundan sonraki hiçbir hakkımı aramayacağıma dair bir tutanak. Müdürlerimiz olsun, insan kaynakları olsun, avukatlar olsun hiçbir şekilde kızın ailesiyle iletişime geçmemiş. Bu durumu bilmesine rağmen kızın ailesine gidip durumu anlatmamış. Olayı tamamen örtbas amaçlı kendi aralarında yazılı kağıtlarla işte bizlere imza attırmaya çalışıyorlar.